Sağ ol.
Şöyle kısacık bir özetleyelim. Yani birincisi Osmanlı modernleşmesini konuşurken bunun bir imparatorluk olduğunu ve çok farklı ulusu, çok farklı milleti birlikte etkilediğini unutmamak gerekiyor.
Evet. Evet.
İkincisi, Osmanlı modernleşmesini Tanzimat'la başlatmanın e, tarih açısından da sosyoloji açısından da hiç doğru olmadığını, modernleşme dediğimiz sürecin bir hayli ciddi bir geçmişi olduğunu söylemek lazım.
Hele bilhassa Türkiye gibi, bu kıta gibi çok.
Üçüncü, Tabii tabii tabii. Çok, çok dinamik bir yerden bahsediyoruz. Zaten olmaması mümkün değil.
Evet.
Yani hani o Avrupa'nın e, etnosantrik yaklaşımıyla atalet içerisinde dediği bir coğrafya kesinlikle hele değil.
Evet, o bir.
E, bir üçüncüsü, yani Osmanlı öyle duruyordu fanusun içerisinde ve bütün gelişmelerle birdenbire karşılaştığı yaklaşımının da doğru olmadığını özellikle vurgulayalım. Dünyada bahsettiğimiz modernleşmenin başladığı dönemde birçok e, önemli adımı Avrupalı e, muadilleriyle hemen hemen aynı dönemde attığı, birçok noktada geç kalmanın söz konusu olmadığını da vurgulayalım. Bunlar önemli noktalardı, pozitif adımlardı. Ve tabii ki şunu söylemek gerekiyor. Modernleşme süreci aynı zamanda adı konulmamış bir sekülerleşme süreci Osmanlı açısından da baktığımızda. Ve e, hani tek başına Türk modernleşmesi demek e, yeterli olmuyor işte başta da söylediğimiz gibi. Önemli bir kavram ve bugünün de e, temel yaşadığımız problemlerinin köklerini, kökenlerini anlamamız için bilmemizin elzem olduğu bir dönem, bir yapı. Ama hani bunun bir e, televizyon programıyla bu konunun kavranabileceğini ya da ayrıntılarına girilebileceğini de düşünmeyelim lütfen. Bununla ilgili çok ciddi çalışmalar e, birkaç, yani bir, bir buçuk iki yüzyıldır herhalde yapılıyor. Yani başladığı dönemden bu yana yapılıyor. Yapılmaya da devam edilecek. E, o yüzden hani e, hem seçici hem de iyi bir okuma süreci gerekiyor ki biz Osmanlı modernleşmesi denilen ya da e, daha özelde bizi ilgilendiren Türk modernleşmesi kısmını daha iyi anlayabilelim.
Evet.
Bu konuya da zaten devam edeceğiz önümüzdeki programlarda.
Eyvallah.